Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Öncelikle bugünün makroekonomik gelişmelerine biraz değinecek olursak, volatil anlamda dünden daha hareketli geçeceğini söyleyebiliriz. Dün makroekonomik anlamda çok bir veri akışı yoktu çünkü. Buna istinaden biraz bahsedecek olursak günün erken saatlerinde yurt içinde Türkiye'de perakende satışları açıklandı. Yine sanayi üretimi açıklandı ve pozitif sanayi üretimi yansıdı. Perakende satışlarda %15 olarak yansıdı. Kur tarafında yine 9 lira ile başlayan görünüm 9.03 ile bir miktar fiyatladıktan sonra tekrar 9 bandına geri dönmüş durumda. Dolar TL ile alakalı şu an yeni bir rekora imza atmış durumdayız. Ben biraz bu gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda dün kabine toplantısı vardı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı. Yine aynı şekilde Şahap Kavcıoğlu'nun yapmış olduğu bazı açıklamalar vardı. Biraz bunlara değinecek olursak zaten ABD-Çin geriliminden dolayı biliyorsunuz ABD doları gün geçtikçe güç kazanmaya devam ediyor. Bununla birlikte Türk lirası varlıklar sürpriz faiz indiriminin ardından ciddi anlamda değer kaybediyor ve çok da toparlamış değil şu an için. Dün kabine toplantısında ele alınan başlıca konulardan bir tanesi YPG, Suriye'deki terör örgütüyle alakalı konu başlıkları ele alındı. Buna istinaden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oradaki duruma bir müdahalede bulunacaklarını biraz da kışkırtıcı şekilde yorumladığını söyleyebiliriz. Bu durumunda TL varlıkları biraz daha zayıflattığını, zaten ABD-Çin geriliminden dolayı değerlenen doları daha da yukarı doğru desteklediğinden bahsedebiliriz. Evet, yeni bir rekor geldi TL tarafında, dolar TL tarafında ve bu rekor bir süre daha devam edeceğe benziyor. Yine destek ve direnç olarak kademeleri dolar TL kuru için ele alacak olursak alıcılı atakların devamında yine orta uzun vade için öngörmüş olduğumuz direnç seviyesi 9.30. Düşüşte ise tekrar 8.97 hem yine kurum olarak pivot olarak adlandırdığımız seviyelerden biri hem de 8.97 seviyesi aşağı yönlü satıcılı seyirle beraber kırılması durumunda 8.78 desteğini yine dolar TL kurunda takip ediyor olacağız. Biraz euro tarafına geldiğimizde euro dolar tarafına yorumlamak gerekirse şu an Avrupa genelinde dediğimiz gibi artan enerji fiyatları üretimi zorlaştırıyor, maliyeti artırıyor demiştik. Bu durumunda şu an ülke para birimi yani euro üzerindeki baskılaması da gün geçtikçe devam ediyor. Alıcılı ataklar evet tekrar söz konusu oluyor ama sınırlayıcı kalıyor. Ciddi bir yükselişten euro dolar tarafında en azından yakın vade için çok da bahsetmemiz mümkün olmayacak. Bir 15.60 seviyelerinde şu an seyreden bir görünümle karşı karşıyayız. Düşüşün devamında takip etmemiz gereken önemli destek seviyemiz euro dolar paritesi için 1.15-17 desteği olacak. Yine alıcılı ataklarda 1.15-85 kırılması durumunda 1.16-52 direncini euro dolar tarafında izliyor olacağız. Yine sterlin tarafına paritelerden devam edecek olursak, değinecek olursak, biraz ele alacak olursak konuları. Dün de bahsetmiştik. İngiltere Merkez Bankası yetkilileri faiz artışı sinyali veriyor demiştik ve bu durumda sterlin tarafında destekleyici olduğunu söylemiştik. Devam ediyor. Bir de dün yine İngiltere Merkez Bankası Para Politikası Komitesi'nin en şahin üyelerinden biri bir açıklama yaptı. Yatırımcıların faiz artışı beklemekte haklı olduğunu söylüyor ve buna kendileri hazırlamaları gerektiğini söylüyor. Tüm bu açıklamalar eşliğinde yine sterlin dolar karşısında biraz daha güç kazandı. Hani çok da sert bir fiyat hareketi beklemediğimizi sterlin dolar tarafında iletebiliriz. Ama alıcılı ataklarında sınırlayıcı olsa da daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 1.35-97 seviyelerinde izliyoruz sterlin doları. Alıcılı atakların devamında takip etmemiz gereken direnç seviyemiz yine orta uzun vade için 1.37-32 direnç seviyesi olacak. Aşağı yönlü harekette bahsedebilmemiz için, satıcılı seyri gündemimize koyabilmemiz için de şu an aslına bakarsanız kritik olarak adlandırdığım seviyeye gelmiş durumda sterlin dolar 1.35-96. Yine bizim ana destek seviyesi olarak yorumlayabildiğimiz seviyelerden bir tanesi 1.35-96 seviyesi aşağı yönlü satıcılı seyirle kırılırsa şayet 1.34-33 orta uzun vadede Destek olarak karşımıza çıkabilir ama çok da 1.3596 seviyesinin sert şekilde kalıcı olarak aşağı yönlü kırılmasını beklemediğimize tekrar iletmek istiyorum ben. Zaten aşağıda RSI'ye baktığımızda görmüş olduğumuz gibi biraz daha sığ bir bant aralığında şu anda bu paritenin, sterlin dolar paritesinin fiyatlanacağını yorumlayabilirsiniz siz de. Bunun dışında MetaTrader'a baktığımızda yine 4 saatlik grafiği açacak olursanız, yorumlamak isterseniz de orada biraz daha yatay görünümün devam edeceğini söyleyebiliriz sterlin dolar tarafında. En azından şu an için çok düşüşten bahsetmeyeceğimizi yine hatırlatmakta fayda var. İbrahim Bey merhabalar, günaydın, hoş geldiniz. Tabii Nasdaq tarafına bakalım. Dün yayında da Nasdaq tarafını yorumlamaya çalışmıştım. Satıcılı seyrin biraz daha ön planda olabileceğinden bahsetmiştik. Geri çekilmeler geldi o tarafta da. Buradan bir toparlama gelir mi gelmez mi kısmında şu an sizin de grafikte görmüş olduğunuz gibi şu an 100 günlük hareketli ortalama seviyesini aşağı yönlü kırdık. Bu da şu demek oluyor: satıcılı seyir bir süre daha gündemimizde olacak. Yine RSI tarafında da görmüş olduğunuz gibi 50 seviyesinin altında, yani aşırı alım bölgesine doğru yönelen bir fiyatlanma, yönelen bir görünüm var. Bu durumda <clears throat> Nasdaq tarafında biraz daha düşüşün devam edeceğini iletebiliriz. Şu an 14.635'lerde izliyoruz. Düşüşün devamında 14.448 desteğine doğru yönelmek isteyecektir. Bu seviyeyi destek olarak alabilirsiniz. Alıcılı ataklardan tekrar söz edebilmemiz için de önce bir 14.956 direncini görmemiz gerekiyor yükselişte. 14.956 direnci kırılması durumunda tekrar 15.660 direncini yine gündemimize getirebiliriz ama satıcılı seyir dediğimiz gibi en azından teknik anlamda yorumlamak gerekirse yine ABD hisseleri tarafındaki geçen haftadaki yaşanan artışlar da biraz yerine satıcılı seyri bıraktığını varsayarsak düşüş biraz daha ön planda olacaktır. Muharrem Bey merhabalar, hoş geldiniz. İlker Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tabii öncelikle bir sırayla gidelim. Ons altın tarafını hemen bir yorumlayalım. Ons altın fiyatı şu anda 1759 seviyesinde. Bir miktar yükseliş kaydettik, evet. Fakat 1763'ü çok da kırmış değiliz ons altın kanadında. Tekrar ons altın fiyatı neden bu kadar baskılanıyor? Neden alıcılı ataklarını çok devam ettiremiyor kısmına gelecek olursak, o tarafı biraz daha yine yorumlayacak olursak, dünkü yayında galiba yoktunuz. Şu şekilde ben biraz özet geçmeye çalışayım. Fed'in varlık alımlarını azaltmasına ilişkin tartışmalar şu an küresel piyasaların odağında yer almaya devam ediyor ve enflasyon beklentileri şu an 7 yılın zirvesine çıkmış durumda. Dolayısıyla ister istemez ABD doları daha cazip konuma geldi. Yani yatırımcılar ons altını çok da güvenilir liman olarak görmüyor.
Dolayısıyla da evet, ons altın aşağı yönlü baskılanmaya devam ediyor. Bununla birlikte tabii ki de devam eden enerji krizi de yine ons altını aşağı yönlü baskılayan etmenlerden bir tanesi. ABD-Çin gerilimi de yine ons altını aşağı yönlü baskılayan etmenlerden bir tanesi. Yine ABD'li milletvekillerinin borç limitini yükseltme konusundaki endişeleri de ister istemez değerli metal üzerinde bir baskı oluşturmaya, baskı yaratmaya devam ediyor. O yüzden düşüşün devamında, satıcılı seyrin devamında 1747, akabinde de 1725 destek kademelerini biz takip ediyor olalım. 1747 aşağı yönlü çünkü aşılması durumunda evet ilerleyen zamanlarda 1725 desteğini gündemimize yine koyabiliriz. Alıcılı ataklardan söz edebilmemiz için de 1763'ün yukarı yönlü kalıcı kırılması gerekiyor. İki gündür kıramıyoruz ons altında bu seviyeyi ama 1763 yukarı yönlü 4 saatlikte ya da günlük grafikte kırılması durumunda 1777 direncini yine ons altın tarafında gündemimize taşıyacağız gibi duruyor. Yine Muharrem Bey, hemen ham petrolle alakalı yorumlamamızı yapalım. Şu an 80.41'lerde ne dedik? Yaklaşık 7 yılın zirvesine tırmanan bir görünüm var. 2014 yılından bu yana en yüksek seviyeleri görüyor. Yeni rekorlara imza atacak mı atmayacak mı konusu tartışılırken şu an ham petrol tarafında nedir petrol tarafını yukarı yönlü destekleyen faktörler? En başta Avrupa'da soğuk hava etkisiyle şu an ısınma kaynaklı enerji talebinin artışı petrol fiyatlarına pozitif yansıyor. Diğer yandan doğalgaz arzındaki sorun, yükselen fiyatlar nedeniyle de petrolün tercih edilmesi şu an kaçınılmaz. OPEC'le alakalı, üretimle artışla alakalı biliyorsunuz bir değişiklik olmayacağı biraz da kesin bir ifadeyle dile getirildiği için de yine petrol fiyatı yukarı yönlü desteklenmeye devam ediyor. Yani OPEC üretim artışıyla alakalı tavrını korursa alıcılı atakları petrol tarafında hissetmeye devam edebiliriz. Tabii ki de geri çekilmeler kar satışlarıyla birlikte gelecektir. Fakat bunları tepki alımları olarak düşünün. Yani her düştüğü seviyeyi destek olarak görüp oradan tekrar bir alım fırsatı oluşuyor olarak düşünün. Ciddi bir düşüş çünkü en azından kısa vade için OPEC tavrını değiştirmediği takdirde ya da yine enerji talebiyle alakalı arz değişmediği takdirde petrol tarafında yukarı yönlü durum değişmeyecektir. Buna istinaden ham petrol tarafı için yine destek direnç seviyelerini ele alacak olursak alıcılı ataklarda direnç olarak 82.16, akabinde 84.35 direncini takip ediyor olacağız. Destek olarak da 80.20 bizim yine kurum olarak belirlediğimiz, aynı zamanda pivot olarak gördüğümüz seviyelerden bir tanesi. 80-20'nin altına çok bir sarkma olmayacaktır gün içerisinde diye düşünüyoruz ama 80-20 altına bir sarkma görmemiz bizi 78.32 desteğine taşıyabilir. O yüzden 80.20 seviyesine baz alarak siz yine pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz Muharrem Bey. İlker Bey merhabalar. Brent petrolü de hemen yorumlayalım. Yine petrol fiyatlarındaki artışla ilgili az önce ham petrolü yorumlarken zaten yine Brent petrolü de bir miktar yorumlamış olduk. Destek dirençleri sizinle hemen paylaşacak olursak 82.10 desteği Brent petrol tarafında yine önemli destek seviyelerinden bir tanesi. 82.10 aşağı yönlü en azından gün itibariyle çok da kırılacağı benzemiyor ama 82.10 aşağı yönlü kırılması durumunda bu seviye 79.15 yine haftalık bazda bu yorumlamaları yapıyoruz bu arada. 79.15 desteğini takip ediyor olacağız. Alıcılı ataklarda da 85.10 direncini takip ediyor olacağız. 85.10 direncini yukarı yönlü yine hafta itibariyle çok kırmasını beklemiyoruz Brent'in ama uzun vade için not alabilirsiniz. 85.10 direnci kırılması durumunda 87.25 direncini yine takip ediyor olalım. Bununla birlikte ons altın, euro dolar, sterlin dolar, Nasdaq, ham petrol, Brent petrol, dolar TL gibi enstrümanları yorumladık. Ben çok kısa bir de Bitcoin'e biraz değinmek istiyorum. Çünkü Bitcoin tarafında uzun süredir beklenen ama bir türlü gelmeyen artışlar artık kapıyı çalmaya başladı ve rekora doğru da biraz koşuyor gibi. Şu anda 57.350 dolar seviyelerinde, yani 57.000 dolarını dolar seviyesini Bitcoin artık aşmış durumda. Bununla birlikte tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 64.804 dolara doğru şu anda evet yol alan bir görünüm var. Kripto para topluluğu ve bazı uzmanlar 2021 sona ermeden Bitcoin ETF'inin onaylanmasını şu an için bekliyor. Bitcoin vadeli ETF'lerine yatırım yapmak demek, yatırımcıların doğrudan herhangi bir Bitcoin'e sahip olmak zorunda kalmadan önde gelen kripto para birimlerine yatırım yapmalarını sağlayan bir özellik. O yüzden piyasa ETF ile alakalı haberleri şu an olumlu olarak karşılıyor. Bu durumda Bitcoin fiyatındaki çıkışları biraz destekliyor. 58.100 dolar direnci bizim için önemli. 58.100 dolar direnci Bitcoin tarafında eğer aşılırsa evet 61.280'leri yine ikinci direnç seviyesi olarak karşılıyor olacağız. Eğer 58.100 dolar direnci aşılmazsa yukarı yönlü fiyat altında kalmaya devam ederse yine kısa vade için tekrar 54.500 dolar desteğini Bitcoin tarafında görebiliriz. Yani bu alıcılı ataklar evet şu an için gündemimizde ama kalıcı olup olmaması adına dediğimiz gibi teknik anlamda yorumlamak gerekirse 58.100 doları mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum.
Bütün soruları yanıtlamış olduk. Ekstra ben gene parite ve emtia tarafını yorumlamak istiyordum. Zaten emtia tarafından da sorular geldi. İyi oldu. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler diliyoruz. Sağlıkla kalın.